Hepinize merhaba arkadaşlar.
Skin.
Bomba gibi bir videoyla karşınızdayım. Yukarıdaki Arda'yı görmediniz. Evet, yanında gene Arda var. Burgerman Burger. Arda'nın içinden birilerini aldım, onu yiyorum. Evet.
Bak ya, yarım eksildi oğlum, artık boyum daha da kısaldı bak. Artık böyle gezmek zorundayım.
<laughs> Evet,
Tam da bacaklarımın olduğu kısmı aldım bak, yavaş yürüyorum senin yüzünden.
<laughs> bugün sizlerle birlikte gene maden yapacağız.
Tabii ki de.
Tabii ki de maden yapacağız. Çünkü gelişmemiz gerekiyordu. Benim oyun neden her videoya girince birden kasmaya başlıyor? Dur.
Değiştirdi. O kadar uzun süreden sonra.
Neyi?
Minecraft skinini.
Ha, evet. Bana diyorlar ki Yusuf T'nin bir tane arkadaşımın ne varmış oradan çaldım falan diyorlar da ben Yusuf T izlemiyorum.
İşte o yüzden kötü oynuyorsun.
Şimdi yorumlarda nerede?
Emir arıyor şu an.
<laughs>
Bir dakika geliyor.
Emir mi arıyor? Emir mi arıyor? Ben niye aşağı atladım? Emir mi arıyor dedim. Allah. Ha, doğru lan, bir dakika geliyorum dedim. Ne yapalım? Şu demirleri fırına atayım ben de kömür kazayım. Arda gelir şimdi arkadaşlar. İşte öyle. Ben bunu gördüm, sevdim, aldım.
Tamam geldim ben. Emir gelmiş. Zaten video bittiğinde şey yaparız.
Video bittiğinde şey yaparız. Dedim değil mi, video bittiğinde geleceğim diye de yukarı çık artık, kömür yok.
Tamam geliyorum. Tut elimde.
Atla.
Bak illa bana Bedwarsçılığımı göstereceksin de. Çok gaza geldim. Serhat duramıyorum, duramıyorum, duramıyorum. Lanet olsun duramıyorum. Tamam durdum.
Altını kazıyordum işte.
Tamam. Bir sürü oğlum 50 taşım vardı. Hepsini harcadım ya. Üf, geri vereceğim şimdi onları.
Sen kaz bunları.
Burayı aslında edit yapmayı bilsem burayı şey yapardım ha. Şimdi Bedwars hastalığı olan Arda şimdi yaptığı kötülükleri temizliyor <laughs> falan diye böyle acık bir hikaye kullan. <laughs> Ne bitmedik mi ya?
Arkadaşlar Bedwars videosu da istiyorsanız söyleyin yani. Ama kötü oynuyorum.
Al şunu da.
Baştan söyleyeyim.
Yatak kaplarsam, yatak kaplama videosu yaparsam öyle bir oynarım ki, yatağı öyle bir kaplarım ki, hatta bir kere biz ekiple Bedwars oynuyorduk.
Olsun be. İzleyiciler istesin diye. Evet. Tüm adayı kaplamıştı artık. Adayla yani aynen yürüyemiyorduk.
Adada yer kalmadıydı yürüyecek. Ha, PvP'de de
Ama nasıl olduysa adamlar kırmıştı.
sen niye taş kazıyorsun? Bizim demirimiz var. Demir set çekebileceğimiz. Evet.
Belki canım taş çekmek istiyor. Taş çekiyor. Taş kazmak istiyor.
Kanal sahibi ben olduğum için ilk demir seti bana kendime yapıyorum.
Odunları attım sana ya, versene şunları. Ben bari kendime bir kaltan. Evet, kaltan. Kendime bir kaltan yapayım.
Hatta
Onu geri aldın.
lan dur dur şu seti yapayım da. Seninkiler huş muydu meşe miydi?
Meşe.
Tamam o zaman bunlar. Hemen full demir her şey. Baltamızı çekelim.
Benim de yarım çekeriz artık bana. Ben kova falan yapayım da kendime, başka bir şey istemiyorum.
Yok yeter ya. Kazma. Kalkan. Creeper'lar için.
Bu arada arkadaşlar MLG videosu çekmişti Sedat. Normalde ilk Sedat'la ben video çekmeye başlayacaktık ama sonra videolar 10 dakikayı geçmişti, bilmiyorduk falan. Çekememiştik. O yüzden ilk Emir'le çekmişti. Orada ben olmadığım için ikisi de bot gibi MLG yapmışlardı da neyse, karıştırmayalım oraları falan diyormuşum.
Kendim çekmedim.
Neyse. Şimdi kalan demirlerle de bana set çekmeye çalışıyorum.
İşte öyle. Çekeriz ya. Çekersin. Tekstür peki seviyorsanız yazın bu arada onu. Yazın. Bu arada şu anda ben
Evet, bende de texture, bu arada bende de texture pack var. Ben de o texture pack'in fotoğrafını atarım size, madenleri falan. Hatta öbür videoda göstermiş oluruz.
şu anda bilmediğimiz için tekstür peki sevip sevmediğimizi, çünkü videosu
Aynen. Aynen. Öbür videoda benim texture pack'i size Sedat'a fotoğraf atarım Discord'dan. O da bak size gösterir. Artık öbür videoda da şey yaparsınız.
demir kazma değil mi?
Söylersiniz kiminki daha güzel diye.
Biz neden boş yapıyoruz? Video boş yapmakla geçiyor. Gel madene inelim.
Aynen.
Full boş yaptık.
Şu demirleri de alayım. Bu kovaya su doldursaydık. Neyse.
Ben doldurdum, orada su vardı.
İlk videodan direkt elmas kazıyoruz böyle.
İlk video değil, ikinci.
İkinci partta.
Ben meşale yapayım ya ben. İzleyiciler rahat görsün.
Evet, meşale yaparsan iyi olur. Burada bütün izleyiciler kör kör videoya bakıyor şu anda. Herkes. Bu arada TikTok hayat hilelerinin de ikincisi gelecek. Bu sefer Arda'yı da geliriz herhalde. Yanda mağara var. Çünkü 3000 kişi izlemiş, 63 like.
Şimdi şöyle.
Gayet yeterli bir sayı. Ben bu arada like demişken like atıp abone olmayı unutmayın. Beleş beleş. Arda çabuk gel, burada beni dövüyorlar. Bak Arda.
Yetiştim.
Güzel maden ölürüm.
Oğlum bu ne?
Yandım. Maden çok güzel değil mi? Ölme sakın.
Eşyalar gitti. Ha, geri geldi.
Çabuk tep at, yarım kalbim.
Sedat. Oha! Nasıl oldu lan o?
Ne bileyim. Ama maden acayip güzel ben.
Ben şu suyu... Baka girdim. Ben şu suyu alayım da rahat vs atalım.
Acilen internet
Lan. Bijigo.
acilen internet bulmak
Biz çuprabalıyız.
Ben şuradaki iskeleti hallediyorum.
Arda ben çuprabalıyım.
Nerede?
Suda daha iyi olmam lazım.
5 saniye bölgesinde.
Şu F3'ü de kapatırsam daha iyi olur.
Ya yok, ilk attığım zaten önemli bir şey değil. İkinci yaptığım da şey. İlk attığım geldi bu arada sana.
Maden ama burada ölme.
Ölüyorum, ölüyorum. Öldüm, yarım kalp.
İkinci
Hop gıcık.
Dojlara gel, dojlara gel, dojlara gel. Uf. Oğlum dur lan, şöyle bir fotoğrafını çekeyim de şuranın. Dur bekle, söndürme. Şöyle bam dedim.
16.5'te bulduğumuz mağara.
Hatta sana da atayım da şimdilik. Sen şimdiki videoda göster.
Dur dur ben çekeyim. Ben de çekeyim, video kapağı yaparım. Evet, yanında creeper patladı zaman.
Öldüm değil mi?
Yo.
Ama ölüyorum şu an. Tamam. Gönderdim sana. Aynen ölmüşüm. Sen şimdi göster.
Ben çek. Evet, maden devam edelim. Bir dahaki videoda bu madeni iyice gezeriz. Şimdi 10 dakika kalıyor. Günde 2 video attım 10 dakika çekebildiğim için. Ama daha uzun olsa bir video atarım.
Anladım.
Madende takılalım böyle. Şu demirleri kaz. Ben direkt demir kazma kullanıyorum. Demirimiz çok ve sonradan gelecek kimse olmayacağı için.
İşte.
Bu arada şurada şey var. Aga be. Şurayı
Çıkamadım lan. Arda gel yavaştan <sighs> videoyu bitirelim. Burayı videoyu ayarlayacağım.
tamam.
Maden çok güzel ama 11. katta bir de tam. CD'de şöyle vereyim isterseniz. Seed bol.
Bu arada şey diyeceğim. Benim fotoğrafı da göstersene şimdi Discord'da.
Şimdi gösteremem çünkü sadece şeyi yaptım. Gel. Şurada aydınlıkla bitirelim videoyu.